Merhaba arkadaşlar. Bu sefer Elif'le Oyuncak Müzesi'nin oyun parkında çocuklar için yaptıkları yerlere geçtik. Elif dolanıyor. Zıp zıp zıp. Hadi gel bakayım şimdi. Gel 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 gel. Oley. Bak orada tavşan da var. Maşa da var. Maşa'yı gördün mü?
Salam mı?
O kadar sevebilirsin tabii.
Salam mı?
Tavşan? Tavşan seni sevsin mi? Seviyor. Bak sincap da var yukarıda. Gel park tarafına gidelim. Ne yapıyorsun? Köprüye mi çıkacaksın? Çık bakalım. Tamam, dikkatlice in oradan aşağıya. Day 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 day. Dikkatli ol da. Evet. Bak burada eski bir bisiklet varmış. Çok eski bisiklet. Çevir bakayım onu. Oo.
Ama bu ne?
O mu vana? Vanaları açtı kızım. Evet. O vanayı da açtı. Gel bakalım, çık bakalım buradan. Hangisi? Vana kızım. Oradan mı geçeceğim? Geç bakalım. Önce ayaklarını sok bence. Çık şimdi, geri çık. Önce ayağının birini sok. Sonra ötekini sok.
Nasıl sorulursa?
Hah. Birazcık zor oluyor evet. Eğil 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 eğil. Kollarını çıkar. Evet, başardın.
Çok olmaz.
Gidiyordum. Gidiyordum.
Bak burada bir tünel varmış.
Ay. O da çok hızlı.
Evet. Gel bakalım. Hoppa.
Çok yavaş.
Yavaş mıymış? Hadi bir daha çık. Açayım vanayı.
Bu ne?
Vanayı açayım. Nereye geçiyorsun?
Baba.
Sen ondan kayamazsın. Onun için çok küçüksün. Oradan geçmek yok. Buradan kayabilirsin.
Çok hızlı.
Hayır, hızlı korkma. Hızlı değil. Hızlı gelmeyecek. Hadi.
Sen
Tamam, tutarım kızım. Hadi 1, 2, 3. Hop. Geldi. Kendin bak, gördün mü?
Bu ne?
Onun içinden çıkılıyor da kızım, sen çıkamazsın onun içinden.
Bu ne?
O sana göre değil.
Bu ne? Sadık mı?
Ha bunun içinden geçiyorsun böyle.
Hı.
Aşağıya iniyorsun, yukarı çıkıyorsun. Ama sen onun için çok ufaksın. Hadi bir daha kay, çıkalım artık. Hangi tünelden bir daha kay? Hadi bak.
Baba, ben seni severim.
Hadi kendin kayabilirsin çünkü bu çok yavaş. Hadi. Ayaklarını uzat. Oley.
Geçeyim.
Hadi gel bakalım. Bak şurada da bir şey varmış. Ona da bakalım.
Bu ne?
Kocaman. Bak burada da tren var. Eski tren.
Baba, bunun içine giriyor muyuz?
Hayır, bunun böyle.
Baba, şu an Falan var mı? Alabilirse
Efendim?
anahtar var mı?
Hayır, bende ne gezen anahtar kızım, bunu böyle şey yapmışlar. Bu şekilde.
Baba ben girmeyi düşünüyorum.
Sen giremezsin. Hadi gel çıkıyoruz artık.
Sen
Çıkmalıyız kızım artık, yeter. Evet. Buradan mı geçelim? Tamam hadi. Oo, çok güzel bir çardak yapmışlar. Beğendin mi oyuncak müzesini? Hadi.